56. Bölüm Kibrin Kötülüğü. Kibrin daha önce saydığımız fenalığı ve insanı kötü sona götürmesine ilave olarak onun yerilmesi gereken bir huy olduğunu gösteren hususları açıklamak istiyoruz. Kibir, iblisin işlediği ilk günahtır. Bu günah sebebiyle Cenab-ı Hak onu lanetlemiş, genişliği gökler ve yer kadar olan cennetten çıkararak cehennem ateşine atmıştır. Bir hadisi kutsi'de Allahu Teala buyurur ki, Kibriya ridam, azamet gömleğimdir. Kim bunlardan birini benimle birlikte giymeye kalkışırsa hiç aldırmadan belini kırarım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kibirli olanlar kıyamet günü karıncalar şeklinde haşredilir. Bütün insanlar karınca şekline çevrilmiş insan şeklindeki o kibirlileri ayakları ile çiğner. En küçük şey bile onlardan büyük kalır ve onları çiğner. Sonra cehennemde Bules denilen bir zindana hapsedilirler. Ateş onları çepeçevre sarar. Cehennemliklerin vücudundan artan tortulardan sulanırlar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, üç kısım insan vardır ki kıyamet günü Allahu Teala ne onlarla konuşur ne de yüzlerine bakar. Onlar için acıklı bir azap vardır. Onlar zina eden ihtiyar, zalim hükümdar ve kibirli fakirdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisine Allah'tan kork denilince benlik ve gurur kendisini günaha sevk eder ayetini okudu. Hayretinden dolayı biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz dedi ve ayeti şöyle açıkladı. Adamın biri kalkar, Allah'ın emri üzere iyiliği emreder ve öldürülür. Başka biri de kalkar ve sana iyiliği emredeni mi öldürdün der. Kibirli kişi kalkar, onu da öldürür. Bu kişiyi öldürmeye sevk eden kibirdir. İbn-i Mesud radıyallahu anh der ki, bir kişiye Allah'tan kork denildiği zaman sen kendi işine bak demesi günah olarak yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sol eliyle yemek yiyen birine dedi ki, sağ elinle ye. Adam şöyle cevap verdi, yiyemiyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, yemeyesin. O kişi kibri sebebiyle sağ elinden yemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o sözünden sonra adam sağ elini ağzına götüremedi. Yani eli sakatlandı.
Rivayet edildiğine göre Sabit bin Kays bin Şemmas radıyallahu anh bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, gördüğünüz gibi ben güzellikten hoşlanan biriyim. Acaba bu da kibir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hayır, bu kibir değil. Kibir hakka karşı çıkmak ve insanları küçümsemekten ileri gelir. Yani kibir, başkaları da kendisi gibi, hatta kendisinden daha hayırlı bir insan olduğu halde onları değersiz görmekten kaynaklanır. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh der ki, Musa aleyhisselam Firavun'a dedi ki, İman et, yine saltanatın sende kalsın. Firavun Haman'a bir danışayım dedi. Danışınca Haman kendisine, şimdi sen kendisine ibadet edilen bir Rab iken ibadet eden bir kul olacaksın dedi. Bunun üzerine Firavun iman etmekten yüz çevirdi ve denizde boğuldu. Kur'an-ı Kerim'in haber verdiğine göre Kureyşliler şöyle demişlerdi. Ve dediler ki, bu Kur'an iki şehirden bir büyük adama indirilse olmaz mıydı? Katade radıyallahu anh şöyle der. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen ve Kureyşlilerin kastettiği iki büyük adam Velid bin Mughire ile Ebu Mesud es-Sakafi idi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha yüksek birini istiyorlardı. Onlar dediler ki, yetim bir çocuk bize nasıl peygamber olarak gönderilir ki? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara şöyle cevap verdi. Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Dünya hayatında onların geçimlerini aralarında biz paylaştırdık. Birbirlerine iş gördürmeleri için kimini ötekine derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cehenneme girdikleri zaman onların nasıl hayret edeceklerini, dünyadayken kibirlerinden dolayı hakir gördükleri ashab-ı suffeyi orada göremeyince yaşayacakları şaşkınlığı şöyle haber verir. İnkarcılar derler ki, kendilerini dünyadayken kötülerden saydığımız kimseleri burada niçin görmüyoruz? İnkarcıların burada kastettikleri Ammar bin Yasir, Bilal-i Habeşi, Suheyb-i Rumi ve Miktat bin Esved gibi zayıf ve değersiz gördükleri sahabilerdi. Allahu Teala hepsinden razı olsun. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh şöyle der. İlim yağmur gibidir. Gökten saf ve tatlı olarak iner. Ağaçlar o suyu kökleri ve damarları vasıtasıyla emer. O suya kendi yapılarına göre tat verirler. Acı meyve veren ağaçlar suyu acılaştırır. Tatlı meyve verenler de tadını tatlandırır. İşte ilim de böyledir. İnsanlar onu gayret ve arzularına göre öğrenir ve muhafaza ederler. Böylece ilim kötü adamın kibrini artırır, mütevazı kişinin de tevazuunu artırır.
Kibre meyli ve arzusu olan kişi cahildir. Birazcık ilim öğrendi mi kibirlenecek şeyi bulmuş demektir. Böylece kibri daha da artar. Fakat bir kimse cahil iken Allahu Teala'dan korkuyorsa ilim öğrenince korkusu, tevazuu ve Allah'ın azabından çekinmesi daha da artar. Zira daha fazla tevazu sahibi olması ve korkması için daha fazla delillere ulaşmıştır. Bundan dolayı Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, İleride öyle insanlar gelecek ki okudukları Kur'an gırtlaklarından öteye geçmeyecek. O kişiler diyecekler ki, bizler Kur'an-ı Kerim'i ne güzel okuyoruz. Kim bizden daha güzel Kur'an-ı Kerim okuyabilir? Bizden daha bilgili olan var mı? Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama döndü ve buyurdu ki, ey ümmetim, bunlar sizlerin arasından çıkacak. Onlar cehennemin yakıtıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle der: Böbürlenen alimlerden olmayın. Zira bilgileriniz asla cehaletinize kafi gelmez. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde bozgunculuk ve ahlaksızlığın çokluğu sebebiyle İsrailoğullarının sefihi diye adlandırılan biri vardı. Bu sefih kişi bir gün İsrailoğullarının abidi denilen kişiyle karşılaştı. Abidin başı üzerinde kendisini gölgelendiren bir bulut vardı. Sefih kişi abid olanla karşılaşınca kendi kendine dedi ki, bu adam İsrailoğullarının abididir. Yanında biraz otursam belki Allahu Teala bana merhamet eder. Sonra abidin yanına oturdu. Abid kişi de kendi kendine dedi ki, ben İsrailoğullarının en abid kişisiyim. Bu ise en sefih kişisi. Böyle birisi benim yanıma nasıl oturur? Sonra o serseri kişiyi yanından kalk git diyerek kovdu. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu zamanın peygamberine şöyle vahyetti. O ikisine de yeniden amele başlamalarını söyle. Zira ben o serseriyi affettim ve abidin amellerini de silip boşa çıkardım. Diğer bir rivayete göre abidin başındaki gölgelendirici bulut abidi bıraktı ve sefih kişinin üzerine gitti. Bu ifadeler Allahu Teala'nın kulların kalplerine nazar ettiğini açıkça göstermektedir. Rivayet edildiğine göre sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adamın iyiliğinden bahseder. Derken bir gün söz konusu adam çıkıp gelir. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme derler ki, ey Allah'ın Resulü, sana bahsettiğimiz adam işte bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye bakınca der ki, ben onun yüzünde şeytani bir karanlık görüyorum. Adam selam verir ve gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında durur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle der: Allah adına sana soruyorum. Nefsin sana etrafında senden daha değerli insan bulunmadığını söylüyor mu? Adam şöyle cevap verir. Allah adına söylüyorum. Evet, aynen söylediğin gibi. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet nuru ile o kişinin kalbinde yerleşmiş olan şeytani karanlığı yüzünden okumuştu. Sahabe-i kiramdan Haris bin Cüz Ezzebidi radıyallahu anh şöyle der. Müslümanların arasındaki kurraların şu gülünç durumuna hayret ederim. Sen onu güler yüzle karşılarsın, o ise sahip olduğu ilim ile karşısındakine üstünlük taslayarak ona asık suratla karşılık verir. Allahu Teala Celle Celaluhu Müslümanlar arasında bu gibilerinin sayısını arttırmasın. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edilir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında birisiyle tartıştım. Adama ey siyah kadının oğlu dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ey Ebu Zer, bardağı taşırdın, bardağı taşırdın. Beyaz kadının oğlunun siyah kadının oğlu üzerine bir üstünlüğü yoktur. Ebu Zer radıyallahu anh der ki, bunun üzerine yere uzandım ve adama gel yüzümü çiğne dedim. Hazreti Ali kerramallahu veçhe şöyle der. Cehennemlik bir adam görmek isteyen önündeki insanlar ayaktayken kendisi oturan kişiye baksın. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, sahabe-i kiram nazarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha değerli biri yoktu. Böyleyken bundan hoşlanmadığını bildikleri için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördükleri zaman ayağa kalkmazlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı vakitler bir kısım ashabı ile birlikte yürüyüşe çıkar, onlara ileri geçmelerini emreder, kendisi arkada aralarında yürürdü. Bunu onlara tevazu öğretmek ya da şeytanın kalbine sokmaya çalıştığı kibir ve kendini beğenmişlik duygusunu silmek için yapardı. Bir defasında da namaz kılarken yeni elbiseyi çıkarıp eski elbisesini giymesi bu iki hedeften biri için olsa gerek.